Herkese merhaba arkadaşlar. Sayfama hoş geldiniz. Bugün aslında burada o kadar soğuk oldu ki. Görüyorsunuz kocuk, şapka. Mayıs ayına girdik neredeyse. Bir türlü havalar burada ısınmadı. Otlarımız hiç büyümedi arkadaşlar. Köpeğim geziyor böyle. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Sayfama hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İyi ki geldiniz. İyi ki varsınız. Hepinizi ayrı ayrı çok seviyorum. Bugün eşimle beraber geldik akşamüstü. Köpeğimizi ormanda gezdireceğiz. Ve burada mantar arayacağız arkadaşlar. Şimdi ormanlara doğru girelim. Böyle her taraf yeşillendi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Böyle faydalı faydalı otlar da çıktı ama şunu diyeyim, büyümeden yaşlandılar. Hiç büyüyemediler. Yemliklerimiz falan küçücük kaldı. Çünkü neden? Yağmur çok ama çok soğuk. Bir ısınamadı gitti. Nisan yağmuru solucanı. Böyle yolların dolusu var oluyor. Arkadaşlar bugün çok kar yağdı. En yüksek tepe dağlara gitmiştik sabah. Kardan araba süremedik. Yani o kadar kar yağdı. Burada yok şu anda. Tabii yağsa da kalıcı değildi. Ben burada da vardır diye bekledim ama burada yüksek erimiş. Cengo, Cengo çok mutlu Cengo. Mutlu Cengo mutlu. Böyle ormanlarda yürürken hep mutlu oluyor. Cengo getir bana, getir bana, getir. Cengo ver. Cengo ver. Alayım. Şimdi alayım böyle Cengo. Şimdi atayım Cengo. Ha, bir tane buldum. Kocaman, kimse görmemiş. İşte burada. Bu da daha değişik bir cins. Görüyorsunuz. Bakalım daha ne kadar göreceğiz. Yani gözüm görmüyor. Bunu da söyleyeyim. Çok bulunduğu yere benziyor. Renk değiştiriyor. Böyle arayalım yerleri beraberce arkadaşlar. Maksat temiz hava. Bir tane bulduk, bakalım daha kaç tane bulacağım. Burada çoktu, biri toplamış. Bu bir kesin. Çünkü bura bayağı bir mantar yeri arkadaşlar. Yavaş yavaş hareket edeyim.
Evet arkadaşlar, burada görüyorum. Siz de görüyor musunuz bilmiyorum. Bayağı çok. 1, 2, 3, 4, 5 görüyorum. Şimdi ben bir kamerayı kapatayım. Daha kaç tane bulacağım? Bak görüyor musun? Bak şimdi şurada var. Hiç kimse gelmemiş. Ben gelmişler diyorum ama. Bak görüyor musun? Bak böyle. Hem de sarılarında. Bak. İçi boş. Bu mantarın dur özelliğini anlatayım. Hiç anlatmayayım. Bu mantarın arkadaşlar böyle içi boş. İçinde böcek olabilir. Bak bunda var. Böyle. Ama lezzeti çok yüksek. Ve bu mantar asla çiğ tüketilmez. Çiğ tüketilirse yani zehirli de olabilir. Dikkatli olmak lazım. Pişirilip yenmesi lazım bütün mantarlar. Derken ben öbür bulduklarımı kaybettim. Dur basıyorum. Aa burada. Heh. Şöyle. Bugün kameramanım benim eşim arkadaşlar. Şimdi böyle bir çırpalım, dökelim. Ne kadar güzel, en güzel mantar. Tamam. Dur bak şurada var. Aha, burada.
Arkanda da var.
Evet çok var. 10 tane, 10 tane gördüm uzaktan. Ha bu var. Ay ben heyecandan altlarını kapatmıyorum.
Bak bir tane orada var.
Ha şurada da var. Bak burada da var. Burada bayağı çıkmış. Yağmur olunca işte.
Aa, önünde bir tane daha var.
Aha. Aslında.
Aha burada bir tane var.
Aha şurada var. Önümde kaç tane bak bak. Tut kamerayı. Çiğnemişiz. Görüyor musun? Bak şunu da çiğnemişiz. Ezilmiş. Öte çekil. Ay ezmişim bak. Aha bak ezmişim. Sen dışta dur biraz git. Kameraya bak kameraya. Oraya dışarıya git. Git beni çek. Orada dur. Hadi.
Öbür tarafında da var bak.
Hey, dur dur eziyorsun sen. Ha şurada var.
Bir arkanda da var bir tane.
Ay. Ha şurada var görüyor musun? Bak. Niye ben bağırmıyorum? Aslında bağırmam gerekiyordu.
Bak, bak yengenin orada da var bir tane.
<laughs> Aa, evet ben onu gördüm zaten.
Kapandı bu.
Ha?
Kapandı kendiliğinden.
Tamam dur.
<coughs> Aha orada bir taşın orada var bir tane bak.
Onu biliyorum zaten.
Bak o taşın orada var bir tane bu yanda.
Hangi şu taşın?
Ha.
Ha gördüm. <laughs> Daha çoğunu görememişizdir. Dur kapatak.
Bak yeri ona doğru.
Şurada var. Bak.
Onun önünde de var bir tane ileride.
Aha bu var. Bunu mu diyorum?
Ha, bir de burada var bak büyük.
Ama bunu böcek yemiş iyice. Hah, başka? Dur bakalım. Şunun üstünü örteyim.
Aha burada var.
Şunun üstünü örtelim. Benden önce demek her gün çıkıyor burada.
Bak.
Aa kocaman.
Aha bu.
Aa iki tane. İki tane. Heh. Dur şöyle üstünü örtelim tekrar. Bak şöyle bir vurup tohumunu dökelim. Ay ezildi. Şadi. Ay. Heh. Şimdi bitti herhalde. Aha burada var. Ay maşallah maşallah nasıl çıkmış şeyden dolayı bu.
Aha burada da var bak ağaçların arasında. Önünde ha.
Hı. Aa, hayret bir şey. Bu da yaşlanmış gerçi de. İyi idare eder.
Aha şu da mı ölmüş?
Hı hı, o da ölmüş. Hiç kimse gelmemiş. Burayı bilen yok mu acaba? Ya da bana kısmet. Hı. Bakayım bir başka var mı? Tam bu şeyde böyle çıkarlar arkadaşlar. Bir yerde böyle sepetim doldu. Görüyorsunuz. Buranın dolusu çıkmış. Şöyle bir daha göz atayım. Hep de bu sarı mantarlardan çıkmış. Bu sene zaten en çok onlardan var. Siyahlar az.
Aha burada var bir tane.
Hani? Uy küçücük yeni çıkmış. Neyse alalım yine de. Bak bir tane orada var. Bunları görmek de kolay. Büyümüşler çünkü. Bura uzak bir dağ olduğu için kimse gelmemiş galiba. Bak bir tane burada var. Maşallah maşallah. Gelecek seneye böyle olur mu bilmem. Bazı sene oluyor hiç bulunmuyor.
Ha, gel burada da var iki tane. Bak önünde bir tane var.
Nerede?
Ha.
Hah buldum. Gördüm. İşte burada bir tane var. Bir tane de bunun yanında var hemen şöyle. Aha. Görüyorsunuz. Bir de bu var. Bunları kesinlikle pişirip yemek lazım arkadaşlar. Pişirmeden yenmez.
Ha, burada var. Ne oldu kaybettik iki tane.
He, görünce geri görünmüyor.
Ha iki tane.
Heh.
Biri bu, biri de bu.
Bakayım. Aha burada. İkisi de çok güzeller. Aha. Ay çok güzeller. Çok. Aha, burada var. Herhalde tamam.
Ben hiç böyle beklemiyordum ama beklenir. Çünkü aşırı yağmur yağdı. Aşırı bugün kar yağdı. Yani araba sürülmüyordu. Şimdi eridi geri. Biz böyle
Burada daha vardı, göremiyorum.
neyse yine geliriz.
O ölür o zaman anne.
Bir hafta yaşıyor.
Ha?
Evet, arıyoruz. Bir yerde bulduk. Şimdi arıyorum, hiçbir tane bile yok. Gördüğünüz gibi. Ama bunlar işte grup halinde büyüyorlar. Onu bulmak lazım. Benim şurada yine bulmuştum. Oraya bir bakayım arkadaşlar. Şu ileride.
Evet arkadaşlar, bunun adı dulavrat otu. Videolarımda var. Ama ismi değişmiş. İnternete baktım. Bu sene yasaklanmış. İsmini güzel avrat otu koymuşlar. Ben bunu böyle yapıyorum. Şöyle. Böyle biraz acı tadı var. Bir tane daha yiyeyim. Şifalı bitki. Acı. Daha çok büyüdüğü zaman daha lezzetli oluyor. Ama yaprağının tadı nasıl bilmiyorum. Yaprağı da biraz acı arkadaşlar. Zehirli değil, acı. Ama şifalı bir bitki. İki tane videomda bunun şifalarını anlatmıştım. Evet arkadaşlar, buralar yemlik dolu gördüğünüz gibi. Böyle alıp biraz da yemlik yiyeyim. Aa, dolu dolu dolu. Her taraf yemlik. Çayır değil. Aslında ne kadar temiz. Buraya gelmek lazım. Buraya arabayla çıktık. Tepenin başı. Görüyorsunuz arkadaşlar. Her taraf yemlik. Burada da mantarım var. Böyle büyük büyük mantar buldum. Çok uzağa geldik çünkü. Evet arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz bugün çok tuhaf bir gün oldu. Sabah kar yağdı, soğuktu, her taraf kar bembeyaz oldu. Sonra tekrar kar eridi. Yağmur yağdı bütün şimdiye kadar. Şimdi tam akşamüstü güneş doğdu. Ve bu güneşte de biz köpeğimizi gezdirdik. Biraz da mörşil aradık. Yani kuzu göbeği mantarı bulduk. Gezdik. Şimdi evimize gidiyoruz. Bizi buraya kadar izlediyseniz, eşlik ettiyseniz teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Gönlünüze sevgi dolsun, günleriniz güzel olsun. Sağlıklı kalın arkadaşlarım. Bütün ömrünüz mutlu, sağlıklı, güzel olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Lütfen abone olursanız, sayfamı beğenirseniz, yorum yaparsanız çok sevinirim.
Cengo. Ama o kadar da güzel ki ha, baharın geldiği şimdi belli oldu.
Cengo'yu çek davulla koşuyor.
Cengo, Cengo, Cengo çiçek koparmış. Cengo çiçek koparmış Cengo. Benden öğrendi. Ben bütün çiçekleri yiyorum, hayvan da yiyor bakalım.
Yiyor çiçeği.
Evet, benden gördü. Cengo sen çuha çiçeği yedin. Aferin Cengo. O sağlıklıdır, ben de yiyeyim. <laughs> Ya bana bırakmadı bak. <laughs> Bak burada yemlikler de var. Aferin Cengo. Aferin.